Değerli dostlar, herkese günaydınlar. Bugün e, Ordu'nun bir ilçesindeyiz. Ordu'ya yakın Ulubey. Ulubey ilçesindeyiz. Burada bir üreticimiz bizi aradı. Kendisiyle görüştük. E, bahçesinde şöyle bir şey yapacağız. Size hem bahçesini yavaşça gezdireyim. Şu kısımları güzel. Diğer kısımlarına da ineceğim birazdan. Ee, üreticimiz hanımefendi. Oh, beni korkuttular bunlar. <laughs> Gelin bakayım. Ne haber Johnny'ler? <laughs> Beni korkuttunuz ya arkamdan. Evet sevgili dostlar, bir an bir ani panik yaptım. Burada anneli çocuklu yol bakayım. Şu erkek mi? O erkek. Babalar ve oğulları sahaya gelmiş. Dişi de olabilir, tam göremedim. Bu bahçemizde e, dal eksiltme yapılacak fakat şöyle bir durum var. Üretici, üreticimiz aradı. İşte ekonomik şartlardan falan bahsetti. E, müsait olur musunuz? Dalları, kesilecek dalları işaretleseniz biz de sonradan bu, bu kesim işlemlerini yapsak denildi. E, şimdi dallara bakacağız. Aynı kökten olan e, dallar var. İşte işaretlenecek. Ondan sonra genel itibariyle bahçenin e, şeyi güzel. İşte yanlış ışkınlar bırakmalar var. Çok güzel budama, taşlanma, taşlanmış olan dallar var sevgili dostlar. E, bahçeyi beğendim. Şimdi bahçenin ilginç bir durumu var. E, toprak analizi sonuçlarına baktım. Değerleri çok düşük. P H'ı beş küsürlerde. Organik maddesi düşük. Ee, ama üreticimiz buradan hemen hemen üç yüz kiloya yakın fındık aldığını söyle, söylüyor dekarda. Ben dedim ki bu şartlarda bunu vermesi imkansız. Bilim çünkü bunu söylüyor. Bakın. Şimdi yanlış uygulamalar görüyorsunuz. Aynı kökten bırakılan dallar. Şimdi işaretleme yapacağız. Bazı yerlerde de ocak kaldırmasını tavsiye edeceğiz. Güzel dallar ama dallar taşlandıkça burada bir sonraki aşamamız budama. Budama da yapılacak. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Boyayla işaretleme yapmamı söyledi. Biz de boyayla işaretleyeceğiz. İşaretledikten sonra sevgili dostlar, üreticimiz kendisi e, bu işaretlediğimiz dalları alacak. Şimdi bir sprey, boyalı bir boya yaptım. Acaba yağmur yağınca e, çıkıyor mu diye baktım. Yapışıyor. Yağmur yağsa da evet çıkabilir. O yüzden yağlı boya da getirdim. Bu üreticimiz kendisinde varmış. Şimdi bunu işaretleriz. Yağmur bunu yıkar. Yaptığımız işlem boşuna gider.
Evet. Bu da mantıklı. Ben hatta size daha önceden bahsediyordum. İşte e, yapraklı bazı üreticiler diyordu. Yaprak olmadan ben anlamıyorum diye. E, biz de işte sprey boyayla, yağlı boyayla işaretleyin diyorduk. Şimdi bunu sahada uygulamış olacağız. Bu da üreticiye bir zaman kaybı, zaman kazandırır ve e, ekonomik olarak da bir geri dönüşüm sağlar. Motoru alacak, kendisi kesecek. Yosun fazla var sanki orada. Bulamacı gerekebilir. Şimdi şöyle bunları uygulayacağım sevgili dostlar. Şimdi üreticimiz bu geçen yıl buraya topraktan kimyasal vesaire de atmamış. üç yüz kilo fındık aldığını söyleniyor. on beş dönüm yerden dört bin sekiz yüz kilo fındık almış. Ben diyorum ki kardeşim bu kadar toprak değerlerinin düşük olduğu yerde fındığın olma şansı, bu kadar yüksek fındığın olma sıkıntısı, şey olma şansı yok. Evet, yosunlar, likenleşmeler var. Fakat çok aşırı derecede yok. Biraz hava sirkülasyonu sağlarsak, hatta bakın şöyle, çünkü bu değerlerin e, dedim yanlış alınmıştır muhtemelen. E, bence dedim toprak analizini tekrar aldıralım. Çünkü bu bahçenin değerlerinin bu kadar kötü olma imkanı yok. Bakın dostlar. Bilmiyorum görüntü kalitesi nasıl? Kaz, Kazım abi eğer hala oradaysanız yazarsanız sevinirim. Ee, canlı yayında bazen görüntü kalitesi düşük olabiliyor. Çok güzel taşlanmış. Burada e, yıllar önce bir budama çalışması yapılmış. Sevgili dostlar, bu dallar boşuna taşlanmamış. Her dalın uç vurumu vesaire yapılmış. Mesela şunu çekelim ve bakalım. Gerçekten öyle mi? Bir saniye. Dostlar. Bakın. Görüyorsunuz. Şuradan tepe vurumu yapılmış. Her dalda e, dokunuşlar var. Taşlanmalar var. Şimdi bunlara e, müdahil olunması lazım. Çünkü bu budamaları takibini yapmazsanız bakın burada dalda gençleştirme e, örneği bu dalda yapılmış. Şu kısımdan kesilmiş. Bakın az yüksek kesilmiş. Ee, aslında burayı biraz daha aşağıdan kesmesi gerekiyordu. Burada da bir budama hareketi yapılmış sevgili dostlar. Bakın her dala dokunulmuş. Ee, yalnız ablamız Normal e, ablamız budama makası var, sırttan akülü, kendisi budama yapıyor aynı zamanda sevgili dostlar. Bakın buradan vurmuş, dalımızın taşlanmış hali. Şimdi bunların uç vurumları yapılıp işte aralardaki geriye dönen aşağıda olanlar da alınmalı. Yani şu sırtlar, şimdi bazen diyoruz şu kısımda fındık oluyor vesaire de. Şimdi bu her dalda bu kısımda olduğu zaman burayı boğacaktır. Yani hem bahçenin güneşlenmesini, hava sirkülasyonunu kesecektir. Şimdi baktığım zaman üç yüz kilo alabilir bu bahçede ama toprak analizi sonuçlarının yanlış olduğunu düşünüyorum. Bakın organik maddesi iki, pH'ı beş civarında. Bu değerlerde hiçbir e, sadece yapraktan uygulama yapmış. Bu uygulamalar karşılığında üç yüz kilo fındık alması anormal bir durum. Tabii iklim güzel gidince bazı şeyler olabilir. Bakın şuradan da vurulmuş. Bakın budamanın güzel sonuçları. Buradan vuruyorsun, üç dört tane dalın önü şu şekil taçlanmış yani. <coughs> Evet sevgili dostlar, ben e, işime döneceğim. Şimdi işaretlemelere başlayacağım. Bu arada size bir tavsiyem var. E, fındık zamanı bir arkadaş yazmıştı hocam. İsmini şu an unuttum. Zorul, e, şey, zorlu hava şartları yoktur. Ekipman eksikliği vardır diye. Ben de bugün e, altlı üstlü bir yağmurluk aldım. Kaliteli, fena değil. E, yağmurlu bir günde bu işlemi yapmış olacağız. Ve böylelikle bugünü de değerlendirmiş olacağız. Size de tavsiye ederim. Sırtınızı, başınızı ıslamayın. Ondan sonra ilaveten ayağınızda da bir saniye kaliteli bir çizme olursa, çizme olursa bu sorunu çözmüş olursunuz. Herkese şimdilik iyi çalışmalar diliyorum. Bahçeyi de size göstermiş oldum. Güzel bir bahçe. Bu sene şimdi iç budamaları yapılırsa verimin daha da artacağını düşünüyorum. Sevgili dostlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.